Ay vallahi. Ya kayınbaba dana almaya gittik gittik bu koçu aldık geldik ya. Hayret bir şey yani. Ha bir de benim ateş parçasını da taşıyoruz. Vallahi ayıp ya.
Sus lan! Duymadın mı Hüsniye? Zaten mallar elimizden kayıp duru. Yarın öbür gün ne olacağımız belli değil. Danaya mı yatıran paraya?
Ya tamam anladım da baba yani bari bağışta taşısaydık ya. Bu böyle hanımım gibi yanımda Nurten'in oturduğu yere oturmuş ya.
Lan bağışla ölür lan bu. Baksana zaten çelimsiz.
Allah. Ya araba leş gibi koktu vallahi ya. Bu yerleniyor mu? Ne yapıyor mübarek?
Yok lan.
E kim geldi? Ay, <laughs> ay baba ya.
Lan zevzek zevzek gülme lan. Aha bundan geliyor koku.
Nasıl ya?
<laughs> Senin koltuğa zeytinleyip durur lan bu.
Ne? Vallahi mi ya?
Lan lan öyle bak lan şaka şarapına yuvarlayacağım bize.
Ya bu bizi vallahi öldürecek ya. Bu şaka maka kalkıyor vallahi. Dur. Bizi öldürecek bu hayvan ya. Allah.
Lan
Çok huysuz baba, acı huysuz ya. Huysuz olur.
Lan neye durdun? Vuraydın ya.
Ya baba ben vururum da pancurlar yeni diye şey yapmadım. Yoksa vururdum yani. Niye vurmayayım?
Lan.
Lan manyak mısın? Vuruyordun az kalsın beni.
He, emme vuramadı.
Şuna kusura bakma ya. Hayvanın kokusunda bütün psikolojim bozuldu. Hayvan beni bitirdi ya.
Yusuf bu ne lan? Kurban için mi aldın bunu?
He, mal pazarından.
Eti yok ya lan bunun.
Sana ne lan? İstediğimi keserim ben.
Onlar ne? Kucağındakiler ne iş çeviriyorsun sen?
Ne iş çevireceksin lan?
Bana bak. Kız istemeye gider gibi ne onlar?
Sana ne lan? Ulan bir vuraydın da şunun sesi kızılaydı ya. Hadi yürü, yürü, yürü bas.
Ne cikcik ötüyorsun lan sen?
Mıcıklıyım, hayvancıkladı ya vallahi.
Yürü git lan, yürü.
Allah Allah artist ya.
Tut aç, kapıyı aç.
Baba bir dakika ya. He ana. Gel şuraya çıkar mısın?
Alıver, alıver Bünyamin, alıver çıkarıver hayvanı.
Nurten bir dakika ya. Arkadaşım bir çık. Yok bu böyle çıkmıyor. Bunu bayıltak çıkarak ya. Bir dakika ya bir çekilin. Hoş. Dur. Ulan. Arabayı bitirdi ya. Her yere ayak tırnaklarını mırnaklarını şey yaptı ya.
Yavaş.
Nurten alıver 2 dakika şunu tut bir şey yapmaz.
Gel, gel, gel. Gel, tamam. Üstüne bineceksin lan hayvanı.
Yavaş, kendi Altıma ya.
yavaş.
Ben ne bileceğim hayvana.
E hani dana alıp duruyordun Yusuf'u?
Lan bu kurbanlık değil mi? Bunu keseceğiz.
Ay baba bu pek bir cılızmış ya.
Semirtiriz, semirtiriz.
Ana, bayram çikolatası da mı alıverdin lan Yusuf'u?
He, bayram çikolatası aldım.
Baba, çiçekleri hanıma bayramlık diye mi aldın?
He lan. Al bakalım şunları. Sağlam bir yere koy. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi gel, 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 gel.
Anam sıska seni sıska.
Nurten, abi sabunlu su yap. Deterjanla falan bol koy. Gözünü seveyim hadi.
Ya dur bir hayvan bir deli bir gemik alıvermiş. Önce onu besleyeyim, yerine yerleştireyim sonra getiririm ben sana.
Allah Allah ya sanki kedi aldık besliyorsunuz Nurten ya. Hayret bir şey. Getir şunu. Araba bitti Nurten. Bütün döşemeleri çizmiş tırnaklarıyla ya.
Öf tamam lan.
Hadi.